Beşiktaşlılar Derneği genç kızın yüzünü güldürdü. altı Şubat depreminde Dumlupınar Mahallesi'ndeki evlerin enkazı altında kalan ve ayağı zarar gören Dönmez ailesinin on sekiz yaşındaki kızının, yaşama tutunmaya çalıştığı ayak aparatı kırılınca yardımına İskenderun Beşiktaşlılar yetişti. Ailenin ve genç kızın yaşadığı sıkıntıyı sosyal medyadan öğrenen İskenderun Beşiktaşlılar Dernek Başkanı Sedat Uysal, hassasiyet gösterdi.
Kızımın e, ayak düşüklüğü var. E, bir de bir santim kadar kısalma var. Ama bunsuz yürüyemiyor. Bu olmadan yürüyemiyor. Bu da kırıldı. E, bunu alacak gücüm de yok. E, üç dört sefer tamir ettim. Yine olmadı. Yine kırılıyor.
Aile ile iletişime geçen Başkan Uysal, ihtiyaç duyulan malzemenin Beşiktaşlılar Derneği tarafından karşılanacağını bildirdi. Aileyle yapılan görüşmeler sonrasında on sekiz yaşındaki genç kızın ihtiyacı olan aparat getirtildi.
Bugün geldi kargo. Kızımızın ihtiyacını inşallah doğru malzemeyi sipariş etmişizdir. Gerçi sen yönlendirdin bizi, aynı yerden getirttik bunu.
Allah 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 razı olsun abi.
Ee, rahat rahat kullanır diye ümit ediyorum.
Dernek Başkanı Sedat Uysal, Yönetim Kurulu üyesi Mahir Tınaztepe ve Fuat Alkan İlker Devrim ve Hilal Uysal, depremzede kızın kaldığı konteyner kente gelerek aparatı teslim etti. Bu aparat sayesinde tüm ihtiyacını kendi başına karşılayacak olan genç kız, malzemeyi deneyerek kontrol etti.
Nasıl?
Ayakkabıya büyük herhalde. Ayakkabı küçük mü geldi?
Nasıl? Güzel değil mi?
Hmm, o ipini bağlamadığın için öyle oldu sanırım.
dört beş yok karbon.
Bu da karbon da.
Evet, dört beş yerinden tamir ettim bunu, yapıştırdım. Olmadı.
Hmm.
Yani şuralardan falan kırık hep bunları yaptım ben.
Hmm. Daha iyisini gönderdik dediler ama.
Ha, o daha iyisi gibi duruyor, evet.
Evet, evet.
O işte ama kırılmama riski var. Bunun gibi değil çünkü.
Tamam, sıkıntı yok herhalde. Ben de üç tane kız çocuğu sahibiyim, babasıyım. Ee, etkilendim. Ee, hemen müdahale etmemiz gerektiğini düşündüm. İşte aileyle bizi iletişime geçirdin. Ee, sağ olsun dernek üyelerimiz de e, anında cevap verdiler bu işe. Hemen ertesi günü e, aldıkları yeri e, bildirdiler bana. E, ölçüleri vardı çünkü orada kızımızın. E, görüştük, siparişi verdik. Bugün de elimize ulaştı, getirdik. E, mutlu edebildiysek bize de mutlu.
İşte Beşiktaş Derneği'nden, Sedat Bey'den.
Eyvallah, eyvallah.
Herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun herkes.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol.